Evet, şimdi ise bir Skype bağlantımız var. Bağlantımızda BTP MYK üyesi Doçent Doktor Ali Bestami Kepekçi bizlerle birlikte. Sayın Kepekçi, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, biraz eğitim konusunu konuşalım istiyoruz. Evet, aslında bugün ana haberde bültenimizde çok farklı konular var ama aslında en ağırlıklı ve sıcak konuyu da değerlendirmek isteriz sizlerle. Eğitimin yaşadığı birçok sorun var ama en büyük sorunlardan bir tanesi de artık nasıl sağlıkta şiddet varsa eğitimde de şiddet artık kendini göstermeye başladı. Yabancı bir göçmenin, Iraklı bir öğrencinin maalesef bir okul müdürümüzü, öğretmenimizi öldürmesinin ardından Türkiye'de büyük bir infial oldu ve bu noktada eğitimle alakalı konfederasyonlar, sendikalar ve toplumun tüm kesimleri bu noktada tabii ki protesto gösterilerinde bulundular ve bugün bir günlük okulu bırakma kararı alındı. Ve şiddetin, cinayetin tek faili olmadığını biliyoruz ifadeleri kullanıldı. Neler söylemek lazım bu üzücü gelişme için?
Evet, öncelikle ben de Allah'tan rahmet diliyorum saygıdeğer hocamıza, ailesine ve yakınlarına ve eğitim camiamızın başı sağ olsun. Gerçekten üzücü bir olay yaşadık. Kamuoyunu ve eğitim camiamızı büyük bir yasa boğdu bu olay. İşte Eyüpsultan ilçesinde bir özel okulda İbrahim hocamız bir menfur saldırı sonucu canice öldürülmüş oldu. Okullarımızda öğretmene şiddet, mobbing, taciz, itibarsızlaştırma vakaları ciddi önlemlerin ve yasal düzenlemelerin ve esaslı politikaların hayata geçirilememesi nedeniyle maalesef had safhaya ulaşmış durumda. Sizin ifade ettiğiniz gibi doktorlarda, sağlıkta da şiddeti çok sık görmekteyiz. Ülkemizde son yıllarda eğitimi yüksek mesleklere karşı ciddi bir itibarsızlaştırma çalışması yapılmakta. Bu öğretmen için geçerli, bu doktor için geçerli, işte efendim bu mühendis için geçerli. Ne yazık ki böyle bir ortam oluşturulmakta. Bunların sonucunda da belki ekrana bu olay yansıdı ama ölüm olur ya da olmaz birçok bu meslek mensupları benzeri saldırılar ve tacizlerle mesleklerin içerisinde uzun dönem karşılaşmaktalar. Hatırlarsanız geçen yılda bir üniversite öğretim üyesi bir hocamız, bir kadın hocamız yine öldürülmüştü. Dolayısıyla aslında bu tip olayları biz belli periyotlarda görüyoruz ki bunlar basına yansıyanları, bir de basına yansımayan daha küçük çaplı olaylar da büyük oranda görülmekte. Bu anlamda bir an evvel gerek sağlıkta, gerek eğitimde gerekli koruma ile ilgili, güvenlikle ilgili disiplin yasalarının ve güvenlik kurallarının bir an evvel yapılandırılması lazım. Hükümetin bu konuda tedbirler alması şart, bazı zorunluluklar getirmesi şart ki bu anlamda bugün zaten yürüyen öğretmenlerimizin de hep ifadesi şiddete dur şeklindeydi. Dolayısıyla bunun hiçbir şekilde olması bizim ülkemiz adına, eğitim camiamız adına büyük bir kara leke. Şimdi tabii bu işin bu yönü ama bir de öğrencinin, bu işi yapan öğrencinin Iraklı olması olayın bir göçmen boyutunu gündeme getirmekte. Bunun altını çizmeden geçmek çok doğru olmaz diye düşünüyorum. Yani bu fotoğrafın, büyük fotoğrafa bakmak burada önemli. Gerçekten bir can kayboldu, bir de yetişmiş bir değer kayboldu. Bu küçümsenmeyecek bir durum. Ama biz eğer büyük fotoğraftan bakmazsak biz daha çok can kaybederiz. Olaya böyle bakmak lazım. Dolayısıyla Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanımız Hüseyin Başbey'in herkes farkında ama siyaset farkında değil. Göçmenlerle beraber biz her geçen gün tehlikeli bir yere gidiyoruz diye açıklamaları ben hatırlatmak istiyorum. Ve yine Sayın Genel Başkanımızın birkaç gün önce bu olaydan hemen sonra yaptığı açıklamada bedava vatandaşlık verilmesine vurgu yapmıştı. Bunu bir tekrar söylüyorum. Malumunuz Türkiye'de işte belli bir değerde bir bina alan, bir ev alan bir kişi vatandaş oluyor otomatikmen. Ve bir kişi vatandaş olduğu zaman otomatikmen onun aile fertleri vatandaş sayılıyor. İşte ortalama deniyor ki 400 bin dolara bir vatandaşlık alınabiliyor Türkiye'de diye. Ama bu ailede eğer 10 kişi varsa 400 bin bölü 10, o da aslında 40 bin dolara vatandaşlık alınıyor. Ki Genel Başkanımız bunun altını çizmişti. Dolayısıyla gayrimenkul alınarak vatandaşlık satmak şeklinde bir noktaya gelinmesi, vatandaşlığın tabiri caizse Türkiye'deki yeraltı kaynakları gibi, Türkiye'nin birçok milli değerleri gibi vatandaşlığın da tabiri caizse peşkeş çekilmesi gerçekten çok üzücü bir durum. Ve yine hatırlarsanız öyle bir ülkede yaşıyoruz ki, öyle bir nokta geldik ki yine kısa bir süre önce işte geçen hafta gündeme gelen bir konu vardı. İşte Antalya'da bir Türk vatandaş yabancı bir site üzerinden bir otelde kendine yer rezerve ediyor. Otelde gidip efendim lobide ödeme yapmaya gittiğinde Türk olduğu anlaşılınca milliyet farkı diye ondan 150 euro para tahsil edilmeye kalkıyor. Dolayısıyla şimdi aslında birçok ülkede kendi vatandaşı olanlara bir öncelik, kendi vatandaşı olanlara bir indirim var iken bizim ülkemizde yabancılar ülkemizin imkanlarından daha uygun koşullarda istifade ediyorlar. Bu olacak şey değil.
Mesela otel dedik, işte efendim göçmenlerin hiç fütursuzca, hiçbir kontrol olmadan ülkemize girmesinden bahsettik. Ben kendim üniversite öğretim üyesi olduğum için kendi sahamdan olaya girmek istiyorum. Bakın ülkemizde yabancı öğrenci sayısı yıllardan beri, son 2-3 yıldan beri artık 4, 5, 6 kat artmış durumda. Ekonomik krizden dolayı öğrenciler de üniversite terki yaşanırken ülkemizde, mesela birçok Türk öğrenci üniversite parasını ödeyemediği için veya gidip yurt parasını ödeyemediği için, şehrinden farklı bir şehirde yaşayacak maddi imkanı sağlayamadığı için üniversiteyi terk ediyor. Örneğin YÖK'ün açıklamasına göre 2022 rakamlarını buldum. 728.490 öğrenci bizim ülkemizde işte imkanlarını sağlayamadığı için üniversiteyi terk etmek zorunda kalmış. Bir yana bu yaşanırken ülkemizde 2000, 2020, 2022, 2023 yılları arasında sezonunda, eğitim sezonunda 301.694 yabancı öğrenci var iken bu yıl Şubat 2024 itibarıyla ülkemizde tam 1.006.821 yabancı öğrenci var şu anda. Yani neredeyse 4 katına çıkmış. Ve bu öğrencilerin çoğunluğu Suriyeli, efendim işte 160 ülkeden öğrenci var. %80.64'ü Suriyeli, %5.83'ü Iraklı, %4.62'si Afganistanlı, %1.25'i de İranlı ve işte Özbekistan, Mısır, Kazakistan gibi ülkelerden öğrenciler var. Ve ne yazık ki öğrencilerin neredeyse kahar ekseriyeti, tamamı yani hep ekonomik bizden daha düşük efendim 3. dünya ülkesi dediğimiz ülkelerden geliyor. Yani işte efendim Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hüseyin Baş dediği gibi Oxford'dan kimse, Amerika'dan kimse bize öğrenci olarak gelmiyor. Ve yine ben bu konuda bir haberden bahsetmek istiyorum. Geçen yıl Cumhuriyet Gazetesi'nde yayınlanmış bir haber bu. Aslında bugünkü gelinen noktanın ihbarı noktasında bir haber. Ne bu? Şimdi bu habere göre bazı danışmanlık şirketleri yabancı ülkelere Türkiye'deki üniversiteleri pazarlıyorlar. Belli bir komisyon karşılığında diyorlar ki diploma garantili, gelin işte biz sizi Türkiye'de diploma sahibi yapalım diye pazarlama yapıyorlar. Diyorlar ki %100 garantili diye reklam çıkıyorlar. İşte efendim sınavsız, sadece lise diplomasıyla ülkeye vatandaşlar getirilip üniversitede öğrenci haline getiriliyor. Çoğunluğu Afrika, Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetlerden geliyor. Bu öğrenciler 3 statüde Türkiye'de mevcut yönetmeliklere göre 3 statüde öğrenciler Türkiye'de üniversiteye yerleşiyorlar. Birincisi merkez sınav sistemi. Buna YÖS deniyor. Yabancı öğrenci sınavı. YÖS. Bu YÖK tarafından, ÖSYM tarafından yapılan bir sınav. İki, isteyen üniversiteler kendileri sınav yapıyorlar. O sınavla alıyorlar. Üçüncü seçenek ise Efendim üniversiteler kendileri koşullarını belirliyorlar. Direkt diploma puanına göre hiçbir sınav yapmadan öğrenciyi direkt okula öğrenci alıyorlar. Şimdi böyle bir durumda yani direkt öğrenciler sınavsız, kafaları estiği gibi gelip ülkemize öğrenci olabiliyorlar. Şimdi biz Bağımsız Türkiye Partisi olarak yıllardan beri efendim işte ebedi liderimiz Profesör Doktor HaydarBaş Bey Bağımsız Türkiye Partisi ilk yıllarında hep sınavsız üniversitenin altı çizdi. Biz şimdi kendi ülke vatandaşlarımız için sınavsız üniversiteye hayır diyoruz. Ama yabancı ülke vatandaşlarının şu an sınavsız ekonomik kaygılar nedeniyle hiçbir sınava tabi tutmadan ülkemize getiriyoruz. Ve orada öyle bir nokta ki YÖK hiçbir kuralı belirlemiyor. Direkt diyor ki üniversitelere sen kendin kurallarını belirleyebilirsin. Kendin istediğin koşullarda işte şu diploma puanı olmak koşuluyla istediğin gibi öğrenci alabilirsin diyor. Ve diyor ki benim sana YÖK olarak verdiğim bir üniversite kontenjanı var. Şimdi YÖK her üniversite kendi binasına göre, kendi işte efendim öğretim üyesi sayısına göre bir kontenjan verir. Diyor ki benim diyor sana verdiğim kontenjanın %50'si kadar ek yabancı öğrenci alabilirsin diyor. %50'si. Ya şimdi eğer bu üniversitelerin %50 daha öğrenci alacak bir kapasitesi var ise biz buraları o zaman Türk öğrenci alalım. Her isteyen üniversite okusun. Biz bunu yapmıyoruz şimdi. İşte bir sınıfta bir o üniversite 100 tane Türk öğrenci varsa 50 tane yabancı öğrenci. Bu sayıyı düşünün. Bir Anadolu'daki şehri düşünün. Öğrenci sayısı 20 bin 30 bin olsun. Bunun yarısı kadar yabancı üniversiteye öğrenci alabilecek. Bu ne demek o zaman? O şehrin demografik yapısının tamamen bozulması anlamına gelecek. Bakınız biz bir yandan kendi ülkemizde daha iyi eğitim almak için Amerika'ya, Avrupa'ya, Kanada'ya, birçok ülkeye Türkiye'nin en gelişmiş, en iyi zekalarını gönderirken bizim öğrencilerimiz daha eğitim almak için işte bu YÖK'te, ÖSYM sınavlarında binde birlik, %1'lik efendim duruma gelen, bareme giren, o başarıyı elde eden öğrenciler yurt dışında okumanın yollarını ararken biz bu üniversitelere %50 gibi büyük bir oranda hiçbir sınav yapmadan yabancı öğrenciler alıyoruz. Ve 3 bin dolar ile 50 bin dolar arasında bu öğrencilere paralar alınıyor üniversitelere. Yetmedi. İşte bunun reklamını yapan aracı firmalar oluşmuş. 3500, 3000, 5000 dolar ne yapıyorlar? Komisyon alıyorlar. Ha biz ne yapmalıyız? Çözüm ne? Çözüm şu. Şimdi bir kere diploma pazarlama olayına son verilmeli ve üniversitelerin hiçbiri kendi ortaya koyduğu koşullarla öğrenci almamalılar.
Ne kadar öğrenci alınabiliyorsa bu %50 olmamalı. Bu kontenjanlar daha uygun sayılarla belirtilmeli ve daha sonra tüm öğrenciler yabancı öğrenci sınavı dediğimiz YÖS ile, yani ÖSYM'nin yaptığı sınavla alınmalı. Kendi üniversiteler aksi halde şu anda ne oldu Türkiye'de? Bir ticarethane haline getirildi. Artık üniversiteler Türkiye yabancı para girişi için, işte efendim işte cari açığı kapatmak için bir fabrikada nasıl bir eylem yapılıyorsa şu anda bizim ülkemizdeki efendim işte üniversitelerde Türkiye döviz girişi için bir fabrika haline, bir ticarethane haline getirildi. Zaten AKP hükümetinin bu tutumunu biz ilk günden beri görüyoruz. Ülkeyi tabir caizse bir ticarethane gibi ne yapıyorlar, yönetiyorlar. Malumunuz şu anda bakanlarımızın çoğu özel firmaları olan, işte efendim milletvekili olmadan işte meclis dışından işte özel hastane yöneticisi Sağlık Bakanı, işte efendim bir ticaret turizm yöneticisi Turizm Bakanı, bunlarla karşı karşıyayız. Niye? Çünkü ülkede bir ticarethane gibi yönetiliyor. İşte efendim vatandaşlık parayla satılıyor. İşte efendim bizim yenilenebilir enerji kaynaklarımızın rüzgar gibi, güneş gibi yabancı firmalara ticaret gibi pazarlanıyor. Maden işletmeleri ruhsatları yabancı firmalara veriliyor. Şimdi de bizim üniversitelerimizin imkanları yabancı öğrencilere ne yapılıyor? Bu şekilde pazarlanıyor. Bu anlamda buna bir an evvel dur deyip bir standart getirilmesi lazım. Aksi halde biz fırsatta eşitsizlik ortaya çıkacak. Kendi öğrencilerimiz bu üniversiteye girmek için %1'lik, %2'lik dilime girmek için inanılmaz bir performans, bir eğitim başarısı göstermesi gerekirken diğeri eli kolunu sallayarak bu üniversiteye girmiş olacak. Böylece kültür seviyesi, böylece demografik yapı değişikliğiyle beraber işte biz bugün Eyüp Sultan'da yaşadığımız olayı yarın başka bir üniversitemizde veya biz başka bir nerede, başka bir lisemizde yaşamakla karşı karşıya kalacağız. Ona bir an evvel buna merkezi hükümetin, YÖK'ün, Milli Eğitim Bakanlığı'nın tedbirler alması ve bu standartların tekrar belirlenmesi gerekir diye düşünüyorum.
Evet Sayın Kepekçi, gerçekten de çok önemli ayrıntılara vurgu yaptınız. Çok teşekkür ederiz. Umarız bu tavsiyeleriniz, bu açıklamalarınız sürece katkı sağlayacağını düşünüyorum ve doğru adımların atılması.